I don't know what to do without you. Yeah.
Merhaba aşklarım. Bugün sizlerle birlikte eski cuma günü hediyesini alacağız. Şimdi ben hesabımı geçen gün açtığım için, cuma günü açmadığım için o hediyeyi alamadım. Ve bu arada hesabım yeni, takip ederseniz, yani abone olursanız mutlu olurum. Şimdi hediyemizi açalım. Bir dakika. Bunların Instagram geldi yani bana. Devam ediyoruz. Tekrar yani bir dakika. Bu hediyeler bana tekrar mı geldi? Emin değilim. Şunu açıyorum. Yani ben bunu pek sevmedim. Bir giyip geleyim. Böyle oldu arkadaşlar. Ben pek sevmedim. Böyle. Ama Toca Life'ın yaptığı şeyler güzeldir. Şimdi bunu tekrar giyeyim üstümdekine. Bakalım. Evet lady'lerim, bunu aldım. Size lady'lerim diyorum. Şimdi bunu açalım. Bu H&M'den. Ben bunu almamış mıydım? Neyse. Bu çanta çok hoş olduğu için bunu yanımda taşıyorum. Yoksa yanımda taşıyorum. <laughs> Bilmiyorum. Ben biraz malım sanırım. Mesela. Neden aşklarım? Aslında size lady'lerim değil de aşklarım diyebilirim. Orası çok dağınık, oraya bakmayın. <laughs> Görüşürüz aşklarım. Videomu beğenmeyi falan filan unutmayın. Yorum atın. Abone olun. Bunlardan izliyorum. İstiyorum. Ama zorunlu değil aşklarım. Bu arada yarın veya bugün vlog gelebilir. Sevinçliyiz hepimiz. Tamam aşkım. Görüşürüz. Çok konuştum artık. Kaç dakikadır konuşuyorum bilmiyorum ama. Görüşürüz aşklarım. TikTok hesabımı bir abone gireceğim.